Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ali Muhammed et-tayyibin et-tahirin. Şimdi arkadaşlar bugünkü konumuz namazda el bağlanır mı diye bir konuyla giriş yapacağız. Şimdi arkadaşlar Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi döneminde namazın ne şekilde kılınacağını kendi fiilleriyle, hareketleriyle bize gösterdi. O dönemdeki sahabeler de bunu ta günümüze taşıdılar. Ama ne yazık ki bunu taşırken gelen Emevi halifeleri ve Emevi hakimiyeti ve ondan önceki bir takım diğer halifeler bu ibadetlerin değiştirilmesine neden oldu. Şimdi bunlardan bir tanesi de namazdır ki Enes bin Malik Buhari'de kendi rivayetinde diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam döneminde kalan şu namaz vardı, namaz dahi değiştirildi diye geçen rivayeti var. Bakıyoruz ki hadis kitaplarında namazın dahi değiştirildiğine dair rivayetler var. Şimdi arkadaşlar Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi fiiliyle gösterdiği bu ibadet değiştirilmiş. Biz ise neyle mükellefiz? Mükellefiyetimiz şudur, doğrusunu yapmakla. Hadis kaynaklarını inceleyeceğiz, araştıracağız ve doğrusunu bulacağız. Din araştırma dinidir. İnsan araştıraraktan hakkı bulur. Şimdi bir takım insanlar namazda el bağlıyor, bir takımı bağlamıyor. Bunun doğrusu hangisidir? Resulullah hangisini yapmıştır? Bizim için önemli olan odur. Şimdi arkadaşlar böyle ihtilaf olmasının sebebi, böyle ikilemin olmasının sebebi Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de emanetleri sahibine verilmesini emrediyor. Nisa suresi 58. ayetinde. Ama ne yazık ki emanetler sahibine verilmediği için dinin birçok hükmünün değiştirilmesine neden oldu. Şimdi arkadaşlar biz birincisinde Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi döneminde ibadetleri uygularken koyduğu şartlar nedir? Bir onlara bakacağız. O şartlar nedir ve neye göre hareket etmiştir? Arkadaşlar Peygamber aleyhissalatü vesselam kendi döneminde İslamiyet'i yaymaya çalıştığı zaman ona gelen vahiy ile bu şekilde İslam dinini temellerini oturtmaya çalışmıştır. Birincisi arkadaşlar Maide suresi 55. ayettir ki diyor ki sizin veliniz Allah'tır, Resulüdür, namaz kılan ve rükû halinde zekat veren müminlerdir. Yani buradaki ayette, bu velayet ayeti dediğimiz ayette insanlara üzerindeki tasarruf ve yetki sahibi olan kişinin, yani onların sözleri dinlenilmesi olan kişilerin Allah'ın, peygamberin ve namaz kılan ve rükû halinde zekat veren müminlerin olduğunu söylüyor. Burada başkalarının örnek alınmayacağını söylüyor. Bu örnek alınacak kişiler varsa bu üç kapsamda saydığı kişilerdir ki bunlardan örnek alınması lazım.
Yani kalkıp bir mecusilerden, bir Yahudilerden, bir Hristiyanlardan örnek alınmaz. Sadece bunların yetki ve tasarrufun bu üç şahıslarda olduğunu söylüyor. Allah, Resulü ve namaz kılan, rükû halinde zekat veren müminlerdir. Bunlarda yetkinin olduğunu söylüyor. Yani benzeyeceksen bunlara benzemen gerektiğini, dinleyeceksen bunların dinlenilmesi gerektiğini söylüyor. Bunların üçünün dışında farklı konulara girdiği zaman bid'alara ve sapıklığa girersin. Sonra arkadaşlar başka bir ayette ise Maide suresi 51. ayet diyor: ey iman edenler, Yahudi ve Hristiyanları dost edinmeyin, onlar birbirlerinin dostlarıdır. Sizden kim onları dost edinirse şüphesiz o da onlardandır. Allah zalimler topluluğunu hidayete erdirmez. Arkadaşlar buradaki dostluğu ibadet konusundaki dostluk, özellikle ibadet konusundaki dostluğuyla dost edineceksin. Yani onların ibadetlerini, onların yaptığı hareketlerini kendi hareketlerini ve fiillerini içine almayacaksın. Ve onların hukukunu kendi hukukunun içerisine almayacaksın. İslam hukukunun içine almayacaksın. Yani ne yapacaksın? Onlardan uzaklaşacaksın. Onları dost edinmeyeceksin. Üçüncüsü, kim bir kavmi severse onların arasında haşir olunur diye Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'dan gelen bir hadistir. Haysemi'de geçiyor. Cilt 10 sayfa 281. Kim bir kavmi severse onların arasında haşredilir. Yani kişi sevdiğiyle beraberdir. Kime benzersen onlar gibisin anlamında kullanılan bir rivayettir. Ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam İslamiyet'in ilk yıllarında, İslamiyet'i ilk yaydığı dönemlerde bu kuralların olması lazımdı. Yani o dönemde birçok işte farklı inançlar vardı. Putlara tapanlar, mecusilermiş, samirilermiş falanlarmış derken Peygamber Aleyhisselam bunların hepsinin dışında öyle bir İslam sistemi kuracak ki, oturtacak ki hepsinden farklı olması lazım ki bu kıyamete kadar daim ve ebedi olsun. Dördüncüsü, kişi sevdiğiyle beraberdir. Bu da Buhari'nin edep bölümünde geçiyor. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Yani sen kendi toplumunun dışında kimi seversen veya kendi toplumun içinde kimi seversen onunla berabersin ya da onun gibisin. Beşincisi, kim bir kavme benzerse onlar gibidir. Bu da şeyde geçiyor. Ebu Davud'un Libas bölümünde geçiyor. Cilt 4 sayfa pardon hadis numarası 4031. Diyor ki kim bir kavme benzerse onlardan olur. Yani kişi kendini bir kavme benzettiği zaman ne oluyor? Onlar gibi olmuş oluyor. Şimdi çokça mesela İslam dünyasında böyle şiddetle böyle reddedilen, konuşulan bir konu var. Efendim mesela önümüz yılbaşıdır. Yılbaşı kutlamaları olacak. Bilindiği gibi yılbaşı kutlamaları İslam'ın dışındaki toplumlar kutluyor. Ama bakıyoruz ki son dönemde İslam'dakiler de yılbaşını kutluyor. Bu sefer ne oldu?
Adamlar, buradaki Müslümanların birçoğu itiraz etmeye başladı. Yok efendim, siz kalkıp Hristiyanların, Yahudilerin yaptığı bir şeyi yapmayın, onlara benzemeyin, yılbaşı kutlamayın diye itirazlarda bulunuyorlar. Haklı mıdırlar? Evet, haklıdırlar. Peki bu ibadet konusuna geldiği zaman ibadetten niye onlara benzemeye çalışıyorsunuz? Niye ona itiraz etmiyorsunuz? Onu şevkle kılarken niye ona itiraz edip de buna itiraz etmiyorsunuz? Böyle yapmacık Müslümanlığa gerek yok. 6. Kim bir kavmin yaptığı işten razı olursa o işi yapanlara ortak olmuş olur. Bu da İbn Hacer'de geçiyor. Kim bir kavmin yaptığı işe ortak olursa o işi yapanlara ortak olmuş olur. Yani bu da böyle gerektiriyor. Ya eğer ki bir kavim bir zulüm yapıyorsa sen o zulme rıza gösteriyorsan sen de o zulme ortaksın. Eğer ki o kavim senin ibadet şeklini değiştirip başka bir şekilde koyup onlar da yapıyorsa sen de ben de onlar gibi yapacağım diyorsa o zaman sen de onlar gibisin. 7. Üzerinize farz olan orucun dışında cumartesi ve pazar günü oruç tutmayı yasakladım. Üzerinize farz orucun dışında, yani Ramazan orucunun dışında cumartesi ve pazar gününün oruç tutulmasını Peygamber aleyhisselam istemiyor. Niye? Çünkü diyor ki o gün Hristiyan ve Yahudilerin, yani müşriklerin bayramı olduğu için o gün sizin oruç tutmanızı istemiyorum. Onlara muhalefet etmenizi istiyorum. Arkadaşlar bu tür rivayetlerde çoktur. Peygamber aleyhisselam bu tür rivayetlerde İslam dininden başka gayri olan diğer toplulukların yaptığı ibadet şekillerine aykırı, muhalif bir şekilde bir ibadet şekli gösteriyor. Yani onlara benzememek için Allahu Teala'nın izniyle onlardan farklı bir ibadet şekli Müslümanlara yaptırıyor. Onun için bu namazda el bağlanma konusuyla ilgili de arkadaşlar şimdi biz bunu konuşacağız. Şimdi konuşmadan önce size bir takım resimler göstereceğim arkadaşlar. Şimdi Şafiiler, Hanifiler, Hanbeliler ve Malikilerin bir kısmı namazda el bağlamasını cevaz vermişler. Demiş ki namazda el bağlanır ve bunlar hepsi namazda el bağlıyor. Ve Malikiler ve Şia topluluğu ise, Ehl-i Beyt ise namazda el bağlanmayacağını söylüyor. Şimdi arkadaşlar bir takım resimler göstereceğim ve bu resimler üzerinden konuşmaya başlayacağız. Şimdi arkadaşlar İslam dininden önceki bütün putlar, İslam dininden önceki bütün putlar ibadetlerini yaptığı zaman ibadetlerinde el bağlarlardı. Yani ibadetlerinde elini şu şekilde bağlarlardı. Şimdi bu geldi İslamiyet'in içine de girdi. Şimdi diyeceksiniz ki nasıl bundan emin olabilirsiniz? Arkadaşlar şu resme bir bakın.
Peki resmi görüyorsunuz. Yakından göstereyim. Şu resme bir bakın. Burada görünen bütün putları görüyorsunuz. Bazıları Mecusilerin putlarıdır. Bazıları Samirilerin putlarıdır. Bazıları İslam dönemindeki farklı farklı toplulukların putlarıdır. Bakın hepsinin duruşları el bağlamayladır. Hepsinin duruşları el bağlamayladır. Şimdi bunların Müslümanlar da aynı bu şekilde namazda el bağlamıyorlar mı? Hani onlara muhalefetleri? Hani onlara aykırı hareket etmeleri? Peygamber Aleyhisselam bu şekilde mi namaz kılmalarını emretmişti onlara? Bu bir. Bir ikinci fotoğraf. Arkadaşlar buyurun. Şu resme de dikkatlice bakın. Aynı şekilde yine putlardır. İslam döneminden önceki putlardır. Bakın ellerinde görüyorsunuz. Bunlar da aynı şekilde el bağlamışlar. Evet, İslam toplumuna sesleniyoruz. Namazda el bağlanır diyen arkadaşlar böyle mi bağlanacak? Bu putlara mı benzeyeceğiz? Muhalefet etmek bu mudur? Yani muhalefet etmek bu mudur? Peygamberimizin onlara muhalefet edin dediği şey bu mudur? Bu ikincisi arkadaşlar. Üçüncüsü, belki resim çok net olmayabilir ki sanki büyük ihtimalle bu Mısırlıların putlarına benziyor. Ellerinize bir baksanız arkadaşlar, onlar da bu farklı bir şekilde bağlamış. Bak bunlar da puttur. Buyurun. Üçüncüsü arkadaşlar, buyurun. İşte namazda el bağlanır diyenlerin delilleri. Buyurun arkadaşlar. Tabii biz bunları hadisleriyle, rivayetleriyle, kaynaklarıyla konuşacağız. Ama biz başlangıç olarak dedik ki biz önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'in İslamiyet'in ne şekilde diğer dinlere muhalefet edip ibadet şekillerini yapmamalarını gerektiğini söylediğini rivayetleri söyledik. Şimdi de görüyorsunuz resimde ne şekilde İslam'dan önceki putların el bağlandığını. Arkadaşlar bir diğeri. Buyurun arkadaşlar. Başka bir resim. Şu gördüğünüz meşhur Hubel putu. Görüyorsunuz arkadaşlar namazda el bağlanış şekli gibi nasıl tertip almış. Şimdi birileri diyor ki yok efendim sanki elini tutmuş yok bilmem. Arkadaşlar geçin bunları. Neticede ne dediniz? Müslümanlar da saygı amaçlı Allah'ın huzurunda böyle yapıyorlar. Müslümanlar saygı amaçlı bu putun yaptığını yapmak zorunda mıdır? Böyle midir saygı? Biz göreceğiz ki kaynaklarda bu da değil. Kaynaklarda farklı farklı şeyler çıkacak. Evet arkadaşlar. Bu harici bir zihniyetin namazda el bağlaması, yanında da Hubel putu. Aynı görüyorsunuz şekil, şimal hepsi aynıdır. Bu da bayan bir put. Görüyorsunuz bayanlara diyorlar ki biraz yukarıda el bağlanır. Alın arkadaşlar.
El bağlama şeklini. Şimdi namazda el bağlama şekli dediğiniz deliller bu mudur? Tabii ki biz bunların kaynaklarını, delillerini konuşacağız bir dahaki videomuzda. Biz bu videoları biraz kısa tutuyoruz. Maksat insanlar sıkılmaması için. Şimdi arkadaşlar bunları gördükten sonra biraz kendinize düşünün. Biz bir dahaki videomuzda bu sefer namazda el bağlanmaz mı, bağlanır mı delilleriyle konuşacağız. Ki göreceksiniz ki bu iş gerçekten de böyle sizin sandığınız gibi değil. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Allah razı olsun.